Benim güzel altıncı sınıflarım, hepinize selamlar. altıncı sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılı örnek bir senaryo ile karşınızdayız. Yıl boyunca Yargı Ders Arkadaşım'da sadece altıncı sınıf yazılılarında değil yedide sekizde hep yanınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin, bildirimleri açın, abone olun, like atın, hype edin, ne istiyorsanız yapın. Show başlıyor. Hadi hızlıca başlayalım, ilk soruya bir bakalım. Birinci soru. Aşağıda verilen atasözünün, yani neymiş atasözü? Ne ekersen onu biçersin. Bu atasözünün anlamını bir tahmin edin diyor. Tamamdır, anlamını tahmin edelim, hiç problem değil. Sevgili gençler, ne ekersen onu biçersin demek ne demek? Ne çağrıştırıyor bize? Bir insan iyilik yaparsa karşılığını görecektir. Aynı zamanda kötülük yaparsa onun da karşılığını görecektir. Gördüğünüz gibi cümlelerimin aynısını bu soruya yazmanıza gerek yok. Siz bu sorudan ne anladınız? Sizin cümlelerinizle bu atasözünde ne anlatılmak istiyor? Anlamını yazacaksınız. Bakın anlamını diyor tahmin edin. O tam olarak burada var. Orayı hallettik. Bir problem yok. Bir de diyor ardından anlamına uygun onu bir cümle içinde kullanın diyor. E, o halde o zaman ne yapacağız? Bir de cümle içinde kullanacağız. Arkadaşlarımıza iyi davranmalıyız. Çünkü unutmayalım, ne ekersek onu biçeceğiz. Cümle içerisinde de kullandık ve böylece ilk sorumuzu tam olarak yanıtlamış olduk. Hadi geçelim birlikte ikinci soruya. O güzel bir soru gibi görünüyor, birazcık uzun gibi. Hadi gelin, uzun sorulardan hiç korkmuyoruz. Niye? Çünkü asıl uzun sorular kolay oluyor. Bir okul altıncı sınıf öğrencileri arasında en sevdikleri kitap türlerini belirlemek amacıyla bir anket düzenlemiş. Güzel. Ankete toplamda yüz adet öğrenci katılmış ve sonuçlar da aşağıdaki gibiymiş. Kitap türü macera, bilim kurgu, tarih, biyografi, şiir. Öğrenci sayısı da yine bu şekilde. Gördüğünüz gibi en çok macera kitapları ilgi çekmiş. Yukarıdaki verilere göre en çok tercih edilen macera, yani bu kitaptan bahsediyor, az önce söyledik. En az tercih edilen türler biyografi ve şiir arasındaki fark nedir diyor. Biyografi, şiir de burada. Yine gördüğünüz gibi burada neredeyse iki tane soru var bakın. Bir tane soru şuradan yukarısı, diğeri de aşağısı. Şimdi bunu yanıtlayacağız. Önce yukarıdaki soruyla birlikte yanıtlamamız lazım. Diyor ki en çok tercih edilen macera türü ile en az tercih edilen biyografi ve şiir türleri arasında, bunların arasında sizce neden bu kadar fark var diyor. Macera kitapları daha çok olay, aksiyon içerir. İçerirken hatta cümleyi uzatalım. Biyografi ve şiir ise daha edebi ve macera kitaplarına göre daha durağandır.
Evet, bunu kabul ediyoruz değil mi? O halde sorunun ikinci kısmını da yanıtlayabiliriz. Bu farkın öğrencilerin yaş seviyesi ve okuma beklentileri açısından ne gibi nedenlere dayanabileceğini düşünüyorsunuz? Bu yaş grubu öğrenciler seviyeleri özelinde daha aktif, daha somut, daha eğlenceli içerikler tercih etmektedir. Bu nedenle bu yaş seviyesi, bu okuma beklentileri macera türünü daha fazla öne çıkarır. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Olabildiğince bize verilen boşluğu kullanmış olduk. Böylece bu boşlukları böyle elimizden geldiğince kullanmaya gayret edersek zaten sorunun yanıtında da en yüksek sonuçları elde etmek için en doğru adımları atmış oluruz. Hadi sevgili gençler, bir sonraki soruya geçelim. Üçüncü soru. Diyor ki yukarıdaki metin duygu değişimini anlatmak için zıt ve eş anlamlı kelimeleri barındırmaktadır. Metinde geçen ve birbirinin tam zıttı olan iki farklı kelime çiftini bulun diyor. Bakın, birbirinin tam zıttı olan iki tane farklı sözcüğü bulun diyor. Bulalım mı? Mesela ne var? Geçen sene yaşanan o üzücü olayın anılarını tazelemek için eski mahallesine gelen İsmail burada her şeyin yeni ve farklı göründüğünü fark etti. Metinde geçen ve birbirinin tam zıttı olan iki farklı kelime çiftini bulduk. Bunların metne hangi anlamları kattığını da açıklayacağız. Gençler yine bunların yanında hüzün var. Hüzünün haricinde mutluluk var. Bunlar da birbirinin tam zıttı. Yine bakın burada dar var. Darın haricinde ne var? Geniş var. Bu sözcükler birbirinin zıttı olduğundan bunlardan bir tanesi bir çifte alacaksınız. Aldıktan sonra bunlar metinde hangi anlamlara geliyor? Hüzün insanların içinde bulunduğu üzücü bir durumdur. Mutluluk insanların neşe içerisinde üzüntülü bir durumdan kurtulması, kendini neşe içerisinde hissetmesi durumudur. İşte ne yapıyorsunuz? Burada istediğiniz çifti seçiyorsunuz. Altı o güzel cümlelerinizle yazıyorsunuz ve böylece bu sorunun yanıtını da vermiş oluyorsunuz. Evet, dördüncü soru. Aşağıdaki metni dikkatlice okuyunuz ve metinde yer alan hikaye unsurlarını bularak yazınız. Hikaye unsurlarının ne olduğunu biliyor muyuz? Kişi, yer, zaman ve olay. Evet, yukarıya doğru çıkıyorum ve metni okumaya başlıyorum. Buz gibi geçen bir kışın öğleden sonrasıydı. Uzun bir yolculuğun ardından yorgun düşen Mehmet Akif Bey karla kaplı Kırıkhan'a varmıştı. Kırıkhan girişindeki kavun heykelinin yanından geçerken yerde parlayan bir anahtar gördü. Anahtarı eline aldığında eski bir sandığın kilidine ait olabileceğini düşündü. Bu sırada o bölgenin en çalışkan ve meraklı kızı olan Ecrin, Mehmet Akif Bey'in yanına koştu. İkisi bu gizemli anahtarın sırrını çözmek için hemen harekete geçmeye karar verdiler. Bölgedeki herkes bu durum karşısında büyük bir merak ve heyecan duymaya başlamıştı. Sevgili gençler, şimdi kişiye ne yazıyoruz biz? Mehmet Akif Bey yazıyoruz. Mehmet Akif Bey ve Ecrin.
Evet, yer kısmına geldiğimiz zaman da onu da farklı bir şeyle işaretleyelim. Bakın burada geçti Kırıkhan. O zaman yere de ne yazıyoruz? Kırıkhan. Peki zaman neydi arkadaşlar? Zamana da bakalım. Buz gibi geçen bir kışın, kış ayı öğleden sonrası. O zaman buraya kış yazsanız da olur. Kışın yanında öğleden sonrası yazsanız da olur. Tamam mı? Öğle sonrası. Bunların hepsi sizler için doğru yanıt olmuş olacak. Peki olay nedir arkadaşlar? Olay da neydi? Az önce okuduğumuz metinden gördük. Mehmet Akif Bey'in bir anahtar bulması ve sonrasında anahtarla ilgili sırrı çözmeye çalışmaları. O zaman Mehmet Akif Bey'in anahtar bulması ve sırrı çözmeye çalışmaları diye buraya böyle güzelce metinlerinizi yazabilirsiniz. Ve böylece bu sorudan da tam puan almış olursunuz. Şimdi sizlerle birlikte geçelim beşinci soruya. beşinci soru diyor ki aşağıdaki metni bir kere dikkatlice okuyunuz diyor. Ve metnin yazarının okuyucuya iletmek istediği bir mesaj var. Bu asıl mesajı bulun. Bunu da tam bir cümle ile ilgili bölüme yazın diyor. İlgili bölümümüz burası. Tam bir cümleyle onu yazacağız. Yaşlı bir marangoz yıllarca emek verdiği atölyesinin kapısına son bir çivi çaktı ve işi bıraktığını duyurdu. Çırağı bu duruma çok üzüldü. Usta marangoz son gününde çırağına bir ev inşa etme görevi verdi ama ona yardım etmeyi reddetti. Çırak ustasının artık izlemediğini düşünerek malzemeden çaldı. İşi aceleye getirdi ve evi özensizce tamamladı. Ev bittiğinde marangoz gülümsedi ve bu ev sana benden kalsın, son hediyemdir. Al anahtarları, artık senin dedi. Çırak çok şaşırdı. Eğer o evin kendi evi olacağını bilseydi her bir tahtayı özenle yerleştirir, işine gereken önemi verirdi, ancak artık çok geçti. Evet, buna yanıt olarak ne yazabiliriz? Bir insan yaptığı tüm işleri özenle yapmalıdır. Elinden gelenin en iyisini yaparsa sonucundaki faydayı da en çok kendi görür. Bu sadece işin sonucunun bizi etkilemesiyle ilgili değil. Yani biz o ev bizim olmasaydı da güzel yapsaydık bu sefer ne olacaktı? Biz bu işi yaptığımız için, mesleğimiz bu olduğu için işimizi öveceklerdi ve daha fazla iş yapmaya sahip olacaktık. Ve daha fazla iş yapma fırsatı elde edecektik. Dolayısıyla sonundaki ödül bizim olsun veya bir başkasının olsun, işimizi güzel ve layıkıyla yapmamız gerekir. Orada da tam olarak bu mesajı vermek istiyoruz. altıncı sınıf Türkçe yazılısında sizlere kolaylıklar diliyorum. Elinizden geleni yapın. Şöyle güzelce yüksek yüksek notlar alın ve gelin onları da bizimle paylaşın. Hepinize başarılar diliyorum tekrardan. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.